Sayın Mehmet Şimşek döneminde veriler ortada. Bununla beraber bu kadar açlık, fakirlik, yoksulluk, borçlanmanın yanında vergiler %200 arttı, 3 misline çıktı. Trafik cezaları %100 arttı, 2 misline çıktı. Akaryakıt 20 liradan 53 liraya çıktı. Döviz 23 liradan 40 liraya çıktı. Faizler %13'lerden %60'lara geldi. 30 binden fazla şirket kapandı. Yüz binlerce küçük esnaf imalathane kapısına kilit vurdu. Bütün bu tabloya, bütün bu acı reçetelere rağmen enflasyon da istedikleri gibi düşmedi. Sayın Mehmet Şimşek 2 sene önce geldiğinde seçim sonrasında enflasyon %38'di. Bugün TÜİK enflasyonu %35. İstanbul Ticaret Odası'na göre enflasyon %46. ENAG, bağımsız araştırmacılara göre enflasyon %71. Peki tamam, bu 2 senede Sayın Mehmet Şimşek döneminde de düzeltemedik. Şu 3 sene daha iktidarda kalalım, düzelteceğiz. Hayır, düzeltemeyeceksiniz çünkü orta vadeli program bunu gösteriyor. Orta vadeli programa göre önümüzdeki 3 senede her sene 2 trilyon bütçe açığı, yani 2 trilyon borçlanmaya devam edeceğim diyor. Önümüzdeki 3 senede her sene tahmin edilen enflasyonun 15 puan üzerinde vergileri arttıracağım diyor. Mesela önümüzdeki sene %21 tahmin etmiş, %36 vergileri arttıracağım. Bununla beraber faiz ödemeleri geçtiğimiz 23 senenin 2 katı oranında faiz ödemeye devam edeceğim diyor. Önümüzdeki 3 senede yıllık ortalama 50 milyar dolar faiz ödeyecek. İmtiyazlı holdinglere kaynak aktarmaya devam edeceğim diyor. Orta vadeli program söylüyor. Kamu özel işbirliği projelerinde garanti ödemeleriyle ve vergi muafiyetleriyle imtiyazlı holdinglere kaynak aktarmaya devam edecek. Enflasyonda %35-40 seviyesinde devam edecek. %21 tahmin etmesinin bir kıymeti yok. Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Bugüne kadar bütün tahminlerini zaten revize edip yukarıya çıkardı. Dolayısıyla biz yeniden Refah Partisi olarak iktidara diyoruz ki siz bu saatten sonra hiçbir sıkıntıyı aşamazsınız. Bir sıkıntıyı aşamayacağınız da bu verilerden, bu karnelerden belli. Bu saatten sonra milleti boşuna oyalamayın. Bu millette sabır da metanet de kalmadı. Bu saatten sonra sizin yapacağınız en iyi iş 2026 ilkbaharında seçim sandığını milletin önüne getirmek. %29'la orada oturamazsınız. Daha fazla milleti de oyalamayın. Bir an evvel bu seçim sandığını getirin. Bu millette inşallah ferasetiyle milli görüşle karar kılsın ve milli görüş yeniden refah gelip bu ülkeyi borç ve faiz girdabından kurtarsın.